<laughs> Şimdi mesela bu manyakça bir şey. Hani o yüzden Üstad tarım diyor ya. Bak lacivert eksen dünya gıda fiyatları endeksi. Kırmızı da biziz abi. Anlatılmaz yaşanır. Geçenlerde Amerika'dan birisi aradı. Dedi ki Emre'cim ben dedi çok kızgınım. Çocuk Amerikalı. Niye abi dedim? Şükran günü kestiğimiz hindinin fiyatı dedi 20 yılda %100 arttı dedi herif. Getir lan biz 20 günde yaparız dedim. Bak vallahi hiç direkt sana söz veriyorum dedim. Şaka yaptım diye kızdı herif bana. Sonra herife bunu gönderdi. Bu ne abi diyor. Nasıl yaşıyorsunuz siz dedim. Oğlum biz bir avuç toprakla kalkarız. Yere düştüğümüz her yerde. <laughs> Ondan sonra bayatlamayacak ne varsa herkesin evinde 4-5 aylık stok var dedim. Sahi mi sahi dedim. Ama Amerika gibi olmuşsunuz siz de. Orada da manyak manyak hani depolar falan filan var. Ya deterjan deposu olan varsa elini kaldırsın mesela. Bak nasıl? Yani normal. Zeytinyağı falan. Bir de garip bir ülkeyiz abi. Mesela geçen <laughs> benim en sevdiğim gazete hangi gazete onu söyleyeyim abi. Başka da gazete okumuyorum 11 yıldır. Resmi gazete okuyorum abi. Aşk var, ihanet var, her şey var. Yemin ederim. <laughs> Ondan sonra şimdi İnci Holding varmış. İnci Holding İtalyanlarla iyi sıkışmışlar. 150 milyon euro civarında zeytinyağı ihracatı yapacaklar. E tamam ne güzel, ne güzel hocam. 2 gün sonra resmi gazetede yasaklandı. Hadi ya falan. Ya İtalyanlar da öyle dedi. Böyle garip risklerin de içindesiniz. Yani crowdfinancing yaparken tavsiyem 12'yi 5 geçe resmi gazeteye bakın. Her gece. Hele şu cümle çıkıyorsa resmi gazete hala hazırlanmaktadır. Kesin kork. Kesin kork bir şey geliyor. Tamam mı? Arada sırada işte üstadla konuşuyoruz biz. Hoca ne demiş burada diye böyle. Abi size dememiş, birisi bir manyaklık yapmış. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla demişler. Hiç bizi ilgilendirmiyor ama genele şamil yazıldığı için anlamıyorsun. Şimdi bir de bu var abi. Gıdadan yoksun gençlik. Bak ne dedik? Spor mupor yapmıyor, antidepresan falan. Bir de yemek yemiyor. Bilmem ne yemiyor. Sıkıntılı bunlar şimdi. Biz gençlerin zekasına ihtiyacımız var. O yüzden benden size tavsiye bu tip şeylere de çözüm bulan eğer şeyler geliyorsa, yani projeler falan, bunlara da insanlık için, tamam mı? İnsanlık için hani girseniz iyi olur. Bunları mahsus anlatıyorum ki geleceği anlayalım. Abi 18-25 arası gençlerde ne işte ne de okulda olmayanların oranına baksan ya. Böyle bir şey var mı ya? Ya Türkiye birinci. Ne yapıyorsun diye dolaşıyorum abi falan filan. Ya ama iyi bir şey değil yani. Şimdi çocukları verimli bir şekilde kullanmamız lazım. Bunların proje üretiyor olması lazım. Allah rızası için böyle projeler geliyorsa bunlara da destek vereyim. Çünkü Türkiye'nin kurtuluşu burada. Yani gençlerin enerjisini bizim katma değere çeviriyor olmamız lazım. Allah korusun başka şeyler olur. Abi zaten çok da livable bir yer değiliz ya. Bak İstanbul least livable duruyor.
Abi İstanbul'da yaşamak manyakça bir şey. Orta gelirli olman için 150 bin lira para kazanıyor olman lazım İstanbul'da. Karı koca beraber çalışacaksın bir de. Ondan sonra tek başına nerede sana kimse vermez o parayı. İlginç bir durum. Yani dolayısıyla sürekli bir devinim halinde. Şimdi işte Aldous Huxley'nin The Brave World Revisited diye bir kitabı orada diyor ki bak insanlar zaruri ihtiyaçlarını büyük güçlüklerle karşılar hale gelmişse orada adalet kalmaz diyor. Neden biliyor musun? Herkes kendi işini muhafaza etmek için yapılan yanlışlıkları görmemezden gelir diyor. İşte zaten sıkıntı orada. Biz öyle olsun istemiyoruz. Onu söyleyeyim. Şimdi bunlar mahsus aklınıza derc etmek için yapıyorum. Mesela Palavra Bilgiler Ansiklopedisi. Hazır mısınız? Instagram'da en çok kalan kim? Kimmiş? Ya inandınız mı buna? Ben inanmadım abi. Dedim, ulan Brezilyalıları, Arjantinlileri gayet iyi tanıyorum. Bu manyaklar bizden iki kat kullanıyor. Acaba sorun ne dedim? Buldum. Biz Instagram'dan çıkmıyor değiliz. Instagram'dan çıkamıyoruz. Berbat bir internet var çünkü. Rezalet. Abi kesinlikle. Ne alakası var? Niye çıkmıyor? Çıkamıyor. Abi bak Antalya'ya indim. Bir tane fotoğrafı yerleştireceğim. Abi bel dibine kadar inmedi fotoğraf ya. Bak ben sana söyleyeyim. Akış yenilenmedi, akış yenilenmedi. İşte, şimdi dolayısıyla <laughs> bu tip projeler de güzel. Yani böyle nasıl diyeyim işlemciyi hızlandıran bunlarda da iyi para var. Şimdi aslında nasıl biliyor musun? Arnavutluk'tan daha kötü bizim internet altyapımız. Bak yemin ediyorum size. Ben bundan daha berbatını Allah size kolaylık versin falan. Ondan sonra bizde mesela yazılımcılar var. Çıldıracağız hocam ne olur bizi genel internete bağlama diyor. Bize ayrı server falan filan verdi. Ya ben merak ediyorum. Bizim koskoca sanayiciler el ele tutuşup ilave gümrük vergisi istediler. Bak 2014 Ağustos ayından beri. 11 yıl olacak neredeyse. Dedi ki ulan bir gün şunu istediniz mi? Güneyden kuzeye, doğudan batıya %99.99 kesintisizlikle çalışan bir internet altyapısı istediniz mi diyorum. Suratıma boş boş bakıyor herifler ya. Nemimize gerek yok. Hay Allah'ım öyle katil olacaksın. Tamam. Ama mesela bizim alameti farikamız ne şimdi? Filenin sultanları. Değil mi? Evet, kızlara bak, tamam mı? Şimdi bunun aynısından gençlerden yaratalım diyorsun. Nasıl yaratacağız abi? Bunların Adidas, Nike, Puma vesaire koydukları ilave gümrük vergileri sebebiyle, şaka değil, bir tane ayakkabı 400 liradan 7000 lira oldu. Ya, ne kazandık abi? Bütün ayakkabıcılar Konkordato'ya gidiyor. Hani anlayamıyorum yani, anlatabildim mi? Maalesef işte dediğin gibi yani bulunduğunuz yatırım ortamı kritik karar alıcının ruh halinden dışarıya çıkmakta zorlanıyor. Tamam mı? Ve o koskoca sanayiciler utanmadan geliyorlar, bunları istiyorlar hala. Koruyun bizi, koruyun, koruyun. Bebek sanayi. Lan çocuk askere gidecek hani bebek sanayi, bebek sanayi.
Güzel bir iş yapıyorsunuz, tamam mı? Yani birazdan anlatacağım onun güzelliğini. Şimdi Çinlilerin bizimle hiçbir rekabeti yok abi. Çinlileri biz ezip geçeceğiz. Nereye ezip geçeceğiz? %61 yapay zeka patentlerini almış götürmüş herifler. Sen Çinlilere ezip. Başka bir kafadalar bir kere. Şöyle. Şangay'a gittim. Şangay'da kız bize şeyi gezdiriyor. İşte binaları, minaları falan. Dedi ki bütün dedi kamu görevlileri dedi Komünist Partisi üyesidir ve Komünist Partisi'nin dedi bir aplikasyonu var. Herkes diyor sabah yapacağı işi yazar, akşam ne kadarını tamamladığını. Bizde de hınzırlık. Ya yanlış yazıyorlarsa dedim. Kız öyle bir boş baktı ki suratıma ya. <laughs> Niye ki? Niye yazsınlar ki dedi ya. Ama başka kafadalar, anladın mı demek? Hani belki Yusuf'tan dolayı bilmiyorum hani yanlış yaz da ne oluyor bak falan ama yok ya, o kafada değil de. Biz başka kafadayız, onlar başka kafada. O yüzden mesele buraya doğru gidiyor. Yapay zeka ile alakalı crowdfinancing işlerine bizim hız vermemiz lazım ve patent alan. Yani patent almaları gerekiyor.